Tanah Lot, okyanusun kalbindeki tapınak, Bali'nin batı kıyısında, dalgaların ortasında yükselen kutsal bir kaya vardır. Adı Tanah Lot Balililer için denizdeki toprak anlamına gelir. Yüzyıllar önce Dang Hyang Nirartha adında bir keşiş bu kayaya gelmiş. Burasının tanrıların gücünü taşıdığını hissetmiş. Ve o günden bu yana Tanah Lot, deniz tanrısı Dewa Baruna'ya adanmış kutsal bir tapınak olarak ayakta kalmış. Gün boyunca deniz tapınağa ulaşılmasına izin vermez ama gün batımına doğru sular çekilir, yol görünür ve ziyaretçiler dalgaların arasından geçerek tapınağa yürür. Bu yürüyüş bir anlamda doğaya saygı ve içsel arınma yolculuğudur. Güneş batarken gökyüzü altın, pembe ve turuncunun tüm tonlarına bürünür. Tapınağın silüeti denizle birleşir. O an zaman durur ve Tanah Lot sadece bir manzara olmaktan çıkar, bir dua, bir huzur, bir teslimiyet haline dönüşür. Rüzgarın sesi, dalgaların ritmi, tütsü kokusu ve dua edenlerin fısıltısı hepsi birlikte Bali'nin ruhunu anlatır. Bu yüzden Tanah Lot sadece bir tapınak değil, Bali'nin inançla, doğayla ve insanla kurduğu kutsal bağın simgesidir. Geceleri deniz yeniden yükselir, tapınağı korur. Tıpkı tanrıların onu sakındığı gibi bu döngü her gün yeniden başlar ve her seferinde aynı büyü.